Gelibolu'dayım. Sabah saatlerinde harika bir yürüyüş yapmaya karar verdim. Deniz kenarında muhteşem bir deniz var. Ufak ufak dalgalar, o geminin dalgaları tabii. Hava harika, süper. Bugün tam tatil günü. Gelibolu'da süper bir sabah. Sessizlik, yürüyen insanlar, deniz kenarı. Ben de birazdan yürüyüşe geçeceğim. Yürüyüş sonrası da bir denize atlamak süper olacak. Gelibolu çok güzel bir yer. Evet, yürüyüş başladı. Önce yavaş yavaş, biraz sonra daha biraz daha hızlı, sonra belki biraz daha hızlı ama koşmak yok. Ben yürüyüş yaparken Engin de deniz kenarında sandalyesinde oturup denizi seyredecek.